Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Toca Boca yeni bir ev gelmiş bulunmakta. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama daha kıyafetler gelmedi. Ya daha kıyafetler gelmemiş arkadaşlar. Sadece ev gelmiş. Ben ev eve bir iki kere girdim ama incelemedim. Yani çok, çünkü videoda tepkilerimi göstermek istedim ama birazcık bazı şeylere baktım arkadaşlar. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, o zaman uzatmadan incelememize geçelim. Şimdi arkadaşlar şuna evi çıkartalım. Ve şöyle. Şöyle şimdi evi bulalım. <laughs> Şimdi eve... Oha, şuna bakar mısınız ya? Çok güzel. Allah aşkına şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Gerçekten aşırı iyi. Şimdi arkadaşlar dekore etmeye hazır var, bir oynamaya hazır var. Ben oynamaya hazır tıklıyorum. Niye derseniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben eşyaları teker teker çıkarıp da şey yapmak istemiyorum. Hazır evi gezerek, orada zaten eşyaları kullandığı için öyle yapacağım arkadaşlar. Ve şu an birinci katına gidiyoruz. Evet, açılıyor. Ay. Toca Boca böyle güncelleme getirdiği zaman gerçekten çok fazla mutlu oluyorum. Aha geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ay ha. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer var. Durun açayım. Lan burası niye açılmıyor? Bir dakika. Ya burada bir şey. Şöyle etrafa tıklayayım arkadaşlar. Bitkiler, mitkiler. Aha buldum. Aa şunun açılıyormuş. Tamam, okey. Burada bir şöyle bir sandık var. Ve böyle aa bunlar şey tahtadan işte oyuncak gibi bir şey işte, anladınız siz, ben söyleyemedim. Burada böyle şeyler gibi bir şey var. Bir dakika arkadaşlar, ben buradan karakterimi alayım. Evet. Burada böyle şelale yok. Bu ne şelale? Buna şelale denilmez. Ay arkadaşlar işte ben söyleyemedim. Ondan sonra arkadaşlar burada bahçede ay bu bitkiler çok güzeller. Bakar mısınız? Gerçekten aşırı iyiler. Ben gerçekten bu güncellemeyi çok sevdim. Şimdiden bile çok sevdim. Ondan sonra ondan sonra ise arkadaşlar burada böyle bir tuvalet var. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle şey falan böyle arkadaşlar, kısacası gezelim. Bu arada şu çok hoşuma gitti, bitkiler falan. Ay arkadaşlar şu yerdeki şeyler şaka mı? Ay bitkiler. Ay ağaçlar. Ay bunlar çok güzeller. Aşırı iyiler bu arada. Çok fazla hoşuma gitti. Bakar mısınız? Sonra burası böyle. Ay <gasps> bir dakika, bu ev şaka mı? Bir dakika, mutfak.
Ve şu oturma odası. Ay hele şu koltuk. Ay. Ay aşırı iyi. Gerçekten aşırı güzel şu an. Ay tam köy evi vibe'ı veriyor biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar şununla şunu birleştirirsek şey oluyormuş. Şimdi bunu deneyelim o zaman. Şöyle birleştirelim ve ay şimdi arkadaşlar bir dakika şöyle oturup yiyeyim bunu. Nam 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 nam. Hmm, tadı da çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidelim ve arkadaşlar oha bir dakika. Ana asansöre kapı yapmışlar, bakar mısınız? Güzel olmuş, güzel. Evet sonra arkadaşlar burada da böyle e, meyve doğrama yeri gibi bir şey var. Bir dakika şurada şunlar var. Şuna üzerine koyarsak bir şey olur mu? <gasps> Bir dakika. Oha bir dakika. Kendi kendime şu an bir şey keş... <gasps> Bir dakika. Ay, çok güzel. Kendi kendime keşfettim şu an. Bu arada ilk defa fark ediyorum şu an. Ay çok iyi. Neyse tam o zaman şimdi şöyle buraya da geçelim. Şimdi arkadaşlar ikinci kata gidiyoruz. Birinci kat çok hoşuma gitti. Özellikle o mutfak ve oturma odası çok hoşuma gitti. Eşyalar falan. Mükemmel yani. Şimdi evet heh, geldik. Şimdi a- a- Ay şaka mı? Çok güzel. Aşırı iyi. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Kesinlikle aşırı güzel. Aşırı iyi. Aa, yatağa bakar tam köy evi vibe'ı veriyor ya. Şu dolap falan. Of of. Burada çekmece. Ay şu ay. Burada böyle dikiş örme yeri var. Şöyle koltuk falan var. Ay tam köy evi vibe'ı biliyor musunuz? Tam. <gasps> Tablolara bakar mısınız? Ay aşırı iyi. Çok iyi bu arada. Aşırı hoşuma gitti ve şu duvar kağıtları da dikkatimi çekmedi değil. Bakar mısınız? Oha! Arkadaşlar şömineye bakar mısınız? Şu koltuk, perde, lamba, çaydanlık, masa, halı, koltuk, bitki, kitaplık. <gasps> Arkadaşlar. <gasps> Oh, bu ne? Aşırı iyi. Ay çok güzel. Çok fazla hoşuma gitti. Arkadaşlar güncelleme aşırı iyi. Gerçekten aşırı iyi. Benim o kadar fazla hoşuma gitti ki şu an. Gerçekten aşırı fazla iyi. Evet arkadaşlar şimdi e, güncellemeyi puanlayacağım. on üzerinden puanlamaya gelirsek yedi buçuk sekiz verebilirim. E, yedi buçuk sekiz veriyorum arkadaşlar. E, ve arkadaşlar e, yani bence güncelleme gayet güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. E, umarım siz de videomu izlenirken, e, izlenirken <laughs> e, umarım siz de benim videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.